Yaygın hastalığı bulunan ileri evre nodal marjinal zon lenfomalarda hastada semptom yoksa, tümör yükü çok yüksek değilse izlem yoluna gidilebilir. Peki tümör yükü yüksek, semptom olan hastalarda nasıl bir tedavi protokolü uygulanmalıdır? Burada uygulanacak tedavinin en temelini monoklonal antikor dediğimiz damar yoluyla verilen akıllı ilaçlar oluşturmaktadır. Bu konuda en sık kullanılan akıllı ilaç rituksimab adı verilen tümör yüzeyinde bulunan C D yirmi isimli antijene bağlanarak tümör hücresini yok eden akıllı ilaçtır. Rituximab'a eklenen çeşitli kemoterapilerle kombinasyon rejimleri adı verilen rejimler oluşturulur. Bu rejimlere kemo-immünoterapi rejimleri denmektedir. En sık kullanılanlar arasında R-CHOP, R-Bendamustin ve R C V P bulunmaktadır. Kemoterapisini alıp remisyona giren hastalar belirli aralıklarla izlenerek hastalığın tekrar edip etmediği kontrol edilir. Bazı klinik çalışmalarda tedavisi tamamlanmış, remisyona girmiş yani hastalığı normal hale gelmiş hastalarda belirli aralıklarla bu akıllı ilaçlarla idame tedavi yapılabileceği de öngörülmektedir. Ama şunu unutmamak gerekir. Her hasta için tedavinin bireyselleştirilmesi gerekir. Tedavi mutlaka primer hekimle tartışılmalıdır. Ayrıca hastanın hangi tedaviyi alacağı, hastanın yaşına, hastalığın tipine, risk grubuna, evresine, hastalığın agresifliğine ve ülkenin içinde bulunduğu geri ödeme kurumlarına göre de değişebileceği unutulmamalıdır.